Nasıl çarpmış ağaca?
Araç yağda kayınca direksiyon hakimiyetini kaybetmiş Ali Rahmet Bey.
Yağda kayınca mı? Ne yağı?
Yola yağ dökülmüş.
Nasıl yani?
Ali bir bakabilecek misin? Affedersiniz.
Ali Rahmet amca. Yolun kenarında boş yağ tenekesi görmüşler. Yani çarşıdan biri kaza yerini görmüş. Kasıtlı yapıldı diyor. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Sen şimdi Fikret yapmış olabilir mi diyorsun?
Günahını almak istemem ama Fikret iyice kontrolden çıktı. Yani ne ediyor, ne yapıyor anlamıyorum artık.
Fikret ne yaptığını bilmiyor. Ama bilecek. Bildireceğim. İsmail!
Buyur ağam.
Fikret geldi mi?
Fikret gelmedi bugün ağam.
Nasıl gelmedi?
Gelmedi, sabah beri görmedim.
Geldi.
Hayırdır amca, bir şey mi oldu?
Hayır mı şer mi onu sen söyleyeceksin Fikret.
Yine ne oldu? Ne oldu da yine benden biliyorsun?
Fikret! Fikret!
Ne yaptın Fikret? Sen ne yaptın Fikret? Sen yine ne yaptın Fikret? Fikret sen yaptın Fikret. Tövbe yarabbim ya.
Fikret! Sana amcan sesleniyor, amcan. Amcan seslendi mi duracaksın.
Buyur amca, buyur.
Ne yaptın sen?
Ne yapmışım?
Ulan daha ne yapacaksın? Ben sana insanlığı hiç mi öğretemedim ulan? Sen insanlıktan nasibini hiç mi almadın? Sen bu kadar vicdansız mısın?
Ne oldu amca? Ne oldu da yine benden biliyorsun?
Daha ne olacak? Züleyha can çekişiyor. Gencecik kadın, iki çocuk annesi. Hastanede can çekişiyor lan çocuk, masum bir kadın kaza yapmış.
Geçmiş olsun, Allah kurtarsın. Ben mi yaptırdım kazayı?
Sen yaptırdın tabii. Sen masum bir kadının canına kastetmek için yola yağ dökecek kadar canileştin mi? Cani misin sen?
Yağ mı dökmüşüm?
Evet. Fikret, doğruyu konuş. Arada bir de olsa doğru şeyler çıksın ağzından.
Amca gelme üstüme. Ben bir şey yapmadım diyorum sana.
Nasıl inanayım ulan ben sana? Niye inanayım ben sana?
Niye inanmayacaksın bana? Yalancı mıyım ben?
Yalancısın tabii.
Sen başhekim hanımla sevgiliymişsin. Neden benden sakladın? Tamam, hadi beni geç. Ben amcamı gönül işlerime karıştırmak istemiyorum. Anladık onu, tamam öyle de. E Müjgan peki? Müjgan Ümit'in en yakın arkadaşı oldu, en iyi arkadaşı oldu. Sen değil misin ben Müjgan'a aşık oldum amca diyen? Sen demedin mi?
Dedim. Aşığım dedim. Ama sonra baktım ki bu işin oluru yok. Baktım benim nefretim aşkımdan daha güçlü. Geçtim karşısına. Müjgan, biz seninle yapamayız. Benden uzak dur. Benden sana yar olmaz dedim.
Belli belli. Onun için Bahtiyar'ı buraya tayin ettiren de sensin. Başhekim hanımı buraya gelmesi için ikna eden de sensin. Sen şebeke mi kurdun lan sen? Çete mi kurdun? Burada film mi çeviriyorsunuz? Sen babasının günahını Demir'e ödetmek için çete mi kurdun?
Amca ne biçim konuşuyorsun? Ne çete kurması?
He, hepsi tesadüf değil mi? Hepinizin bir araya gelmesi tesadüf. Allah'ın işi işte, öyle diyelim. Yahu sen şu yalandan kurtulsana. Nereni tutsam yalan akıyor senin. Almanya'ya gittim dedin, Almanya'ya gitmedin. Gittin o ortağına telgraflar çektirttin. Ondan sonra ben Ümit'le arkadaşım dedin, sevgilin çıktı. Müjgan'ı çok seviyorum, amca onu çok mesut edeceğim dedin. Ne oldu? Sevgilin oldu ortaya çıktı. Yahu ben senin neyine inanayım, nasıl inanayım ben sana?
Ben sana bunu defalarca anlattım. Ben sana bunu defalarca anlattım. Şimdi kendime bir kez daha izah etmeyeceğim amca. İnanmazsan inanma. Zaten hiçbir zaman benim tarafımda olmadın. Hep gittin Demir'in tarafında oldun.
Ben hep doğrunun tarafındayım. Doğrunun, huzurun, umudun, barışın, sevginin tarafındayım ben. Hayatım boyunca bunun için mücadele ettim.
Açık yaralar kapanmadan barış marış olmaz. Unut bunu. Bir tarafın yarası sızım sızım sızlarken barış, sevgi, huzur bunların hepsi boş laflar, boş.
Anladım zaten, anladım. Bir insan ne için yaşar? Namusu için yaşar. Demir karısının kaza yapmasına senin sebep olduğunu anlayınca ne olacak? He? Ne olacak? Öldürecek ulan seni, öldürecek. Anlamıyor musun? Öldürecek!
Öldürsün. Yapabiliyorsa öldürsün. Ben Demir'in karısına hiçbir şey yapmadım. Eğer yaptığımı iddia ediyorsa geçsin karşıma yüzleşsin. Elinden geleni ardına koymasın. Ok yaydan çıktı artık.
Oğlum bak yazık olacak. Hadi bakalım Fekeli. Çık bu işin içinden, nasıl çıkabileceksin? Yeğenini nasıl koruyacaksın? Birini mezardan, birini mahpustan nasıl koruyacaksın?